Estaizu billah. Ve nâdâ, nida etti, seslendi kim? Eshabul cennet, cennetlikler. Cennetlikler nida etmişler. Yani konuşurken hani birisine seslenirsin ya, onun gibi kime seslenmişler, nida etmişler? Eshaben nar, cehennemliklere diyor Rabbimiz seslendiler. Kardeşlerim, dünya hayatının sonu, yani son netice ulaşılacak yer bu. Ya cennetten sesleneceksin veya neuzubillah sayfanın sonunda anlatıldığı üzere ya da cehennemden sesleneceksin. Ya cehennemden imdat isteyeceksin, ne olur bizim üzerimize su akıt diyeceksin veyahut da biz ebedi nimetlere nail olduk diyeceksin. Onu burada dünyada sen seçimini yapacaksın. Çünkü Rabbin sana böyle bir muhayyerlik vermiş. E, muhayyer olmak şu demek kardeşlerim. Sen seçiyorsun, sen iradeni kullanıyorsun. Dolayısıyla o iraden neticesinde Allahu Teala sana muamele yapacak. Biz irade sahibi kullarız. İradeyi yok sayamayız. İnsanın iradesi var. O yüzden Rabbimiz bütün kullarına bu ayetleri duyuruyor. Bütün kullara duyurduğu için yarın ahirette kimse mazeret beyan edemeyecek. Duymadım diyemeyecek. Şimdi dünyadayken Rabbimiz bize duyuruyor. Böyle can kulağıyla dinleyelim bu ayetleri. Şimdi cennet ehli cehennem ehline nida etmiş, seslenmiş. Bakalım ne demişler? Demişler ki cennetlikler, en kad vecedna ma vaadana rabbuna hakka. Rabbimizin bize vaat ettiğini biz hak ve gerçek olarak bulduk. Kardeşlerim, şeytanla alakalı birçok şey paylaşmıştık. Onunla alakalı bir ayet-i kerime vardı, hatırlayalım. Şeytan bir şeyler söylemişti. Estaizu billah. Kâle şeytanu. Şeytan dedi ki, ama ne zaman demiş bunu? Lemmâ kudiyel emr. Hüküm verilmiş. İşte insanlar cennete girmiş, bir kısmı da cehenneme girmiş. Neuzubillah. Orada bu konuşmayı yapıyordu hatırlarsanız. Şeytan ne demişti? Muhakkak ki Allah size vaat etti, hem de bil hakkı, gerçek bir vaatle vaatte bulundu. Ben de size bir vaatte bulundum ama benim vaadim yalan çıktı demişti. Hatırladınız mı bu ayet-i kerimeyi?
Ve devamında da benim sizin üzerinize bir saltanatım, bir gücüm, bir yaptırım gücüm yok. Ancak ben davet ederim, sizi çağırdım ve siz de bu davete koşa koşa geldiniz, icabet ettiniz. Bugün beni kınamayın, kendinizi kınayın demişti hatırlarsanız. وَلَا تَلُومُونِي وَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Siz kendinizi kınayın, beni kınamayın demişti şeytan. Allahu Teala'nın vaadini orada da söylüyor. Bakın kardeşlerim. Rabbimiz de burada ne duyuruyor bize? Cennetlikler cehennemliklere Rabbimizin bize vaat ettiğini biz hak ve gerçek olarak bulduk. Allah'ımızın vaadi haktır kardeşlerim. Rabbimiz vaadinden hulfetmez, dönmez. Dönmez Allah'ımız bir söz verdiyse o sözü yerine getirir. Yeter ki biz onun istediği gibi olalım ve onun istediği gibi yaşamaya gayret edelim inşallah. Devamında da şunu soruyorlar. Şimdi soru soruyorlar. Bakın kardeşlerim, cehennem ehline fehel vecettum ma vaada rabbukum hakka. Peki siz Rabbinizin size vaat ettiğini siz hak ve gerçek olarak siz de buldunuz mu? Diye soru soruyorlar. Kalu, onlar da şöyle dediler. Naam, evet, biz de bulduk diyorlar. Bu sözün üzerine feezzene müezzinun beynehum, aralarında bir nida edici şöyle nida etti. Bir melek seslenmiş, nida etmiş, demiş ki el-la'netullahi ala zalimin. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun demişler. Ne alakası var şimdi konuyla onun? Değil mi? Şimdi ne alakası var? Alaka şu kardeşlerim. İnsanı cennet yolundan alıkoyan kimse neyse o zalimdir. Kimmiş o zalimler? Ellezine, öyle kimseler ki o zalimler, onlar yasuddûne an sebilillah. Allah'ın yolundan Allah'ın kullarını engelliyorlar. Evet, bunlara ne deniyormuş? Zalim. Şimdi zalimlerin özelliklerini şimdi dinliyoruz kardeşlerim. Zalim, zulüm şudur. Zulüm, diyelim ki bu kitap, Kur'an-ı Kerim'in yeri neresi? Burası. Sen bunu alıp başka bir yere koyarsan zulmetmiş olursun. Yani her şeyi yerli yerine koymaktır. Allah'ımız da Celle Celaluhu yarattığı kainatta her şeyi yerli yerine koymuş. Bir tek bu yerleri değiştiren insanlar. Evet. Bir de itiraz eden, iman etmeyen cinler var. Onlar da mükellef bizim gibi varlıklar. Dolayısıyla insanlar ve cinler bu konuda ne yapıyorlar? Allahu Teala'nın takdir ettiği, tayin ettiği ne varsa artık onların yerlerini değiştirmeye çalışıyorlar. Şimdi insanı Allah Celle Celaluhu yarattı yoktan, yaşatıyor, rızık veriyor, imkan veriyor. Bu işin neticesinde sonsuz bir hayat bahşedecek. Fakat dünyadaki yaşantısına bakıyor kulun. Şimdi kendisine inanmayan bir kulun durumunu düşünün kardeşlerim. Elhamdülillah biz inanıyoruz. E, inandığımız için ibadet etmeye çalışıyoruz. Oruç tutuyoruz, namaz kılıyoruz, söz dinlemeye çalışıyoruz. Her ne kadar nefsimiz istemese de. Ama bazı kullar, kardeşlerim bazı kullar, şimdi burada şimdi devamında gelecek bakın. Vehum bil ahireti kafirun. Onlar ahireti inkar ediyorlar. İşte o zalimler ahirete inanmayan, öldükten sonra bir hayatın varlığına inanmayan insanlar, kullar Allahu Teala'nın tayin ettiği, takdir ettiği o ilahi nizamı bozmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu ayetlerde onlar nasıl özellikleri tarif ediliyor? Bakın, onlar Allah'ın yolundan Allah'ın kullarını engellerler. Ve yebgûneha iveca, bu yolda eğrilik büğrülük ararlar. Bu yol sırat-ı müstakim. Bu yol dosdoğru olan bir yol. Bu yolun sonu cennettir. Bu yolun sonu ebedi mutluluktur, huzurdur kardeşlerim. Onlar ve hum, onlar bil ahireti kafirun. Onlar ahireti inkar ediyorlar diyor. Elhamdülillah biz öldükten sonra diriltileceğimize iman etmişiz. Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır. İbrahim Aleyhisselam'ın dediği gibi o yüce peygamber ne demiş? Estağfirullah. Ellezî halakani fehuve yehdîn. O Allah ki beni o yarattı. Feyehdîn. O bana hidayet etti. Doğru yolu o bana gösterdi. Vellezî yumituni ve yuhyin. Beni öldürecek olan o, beni sonra tekrar diriltecek olan o Allah Celle Celaluhu. Ve o Allah ki ve izâ meridtu fehuve yeşfîn. Hastalandığım zaman bana şifa verecek o diyor. Kim söylüyor bunu kardeşlerim? İbrahim aleyhisselam. Ne güzel de söylemiş. Evet, kul Rabbini bilirse haddini bilir. Tabii böyledir. Rabbini bilen haddini bilir. Geçici nimetler onu ne yapmaz? Gururlandırmaz. Eğer gururlandırır, aldanırsa işte akıbet böyle olacak. Şimdi dinleyelim. Bakın kardeşlerim. Ve beynehuma hicab. Aralarında diyor bir perde olacak. Yani Cennetlikler ile cehennemliklerin arasına bir perde olacakmış. Mahiyetini Allah'ımız bilir Celle Celaluhu. Ve alel a'rafi ricalun. O A'raf üzerinde, zaten surenin ismi de bu. Suretül A'raf. Burada şimdi arada kalmış olan insanlardan bahsediyor ayet-i kerime. Cennete de girememiş, cehenneme de girmemiş, arada kalmış bir takım insanlar. يَعْرِفُونَ كُلًّا بِسِيمَاهُمْ. Onların her birini simalarından tanıyorlar. Tanıyorlar da وَنَادَوْ, nida ediyorlar bakın. Onlar sesleniyorlar. Evet, kime sesleniyorlar? Nida ediyor. Nida eden kim? Ashab-ı A'raf. O aradakiler nida ediyorlar. Hatta nida ettiler diyor ayet ki. Buradaki e, hep söylüyoruz, fiili mazi sigasıyla geliyor buradaki dinlediğimiz bu fiillerin hepsi. E, fiili mazi geçmiş zaman kipidir. Dolayısıyla Allahu Teala ileride olacak olan olayların kesinliğine binaen olmuş bitmiş gibi bize duyuruyor. Burada da ve nâdev, o ashab-ı A'raf ne yaptı? Nida ettiler. Kime? Ashabel cennet. Cennetliklere ne demişler? En selamun aleyküm. Selam veriyorlar. Selam sizin üzerinize olsun. Bakın biz şimdi cenneti duyuyoruz. Şimdi duyuyoruz. Yaşamadık, girmedik. Rabbim cümlemize nasip eylesin. O nimetleri duyuyoruz. Ee, o nimetlerin nasıl olduğunu bu ayeti kerimelerden, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerinden öğreniyoruz. Fakat onlar görüyorlar kardeşlerim. Onlar gördükleri zaman hal ve durumu nasıl olur acaba? Biraz tahayyül edelim. Onların yerine biraz kendimizi koyalım. Onlar cennetliklere ne diyorlar? En selamun aleyküm. Selam sizin üzerinize olsun. Ne mübarek adamsınız. Nimetleri görüyorlar ve onlara selam verdikten sonra Allahu Teala buyuruyor ki lem yedhuluha ve hum yatma'un. Onlar cennete girmediler ama cennete girmeyi umuyorlar buyuruyor Rabbimiz. Ama devamına bakın. Ve izâ surufet ebsâruhum tilkâe ashabin nâr. Ne zaman ki gözleri cehennemlikler tarafına çevrildiğinde ve o cehennemin dehşetli halini gördüğünde kim bilir ne haldeler? Galu, şöyle dediler. Dediler ki Rabbena la tec'alna ma'al kavmiz zalimin. Ne olur Allah'ım bizi bu zalimlerle birlikte etme, bizi buraya atıp yakma Allah'ım diye Allahu Teala'ya böyle niyazda bulundular. Şimdi geldik kardeşlerim kırk sekizinci ayet-i kerimeye geldik. Bu sefer devam ediyor. Ve nâdâ, nida etti. Eshabul A'raf.
O Ashab-ı A'raf nida ediyor. Şimdi döndüler ya o tarafa, neuzubillah cehenneme. Şimdi cehennemliklere ricalen bir takım adamlara diyor e, nida ettiler. On ya'rifunehum bisimahum. Onları da simalarından tanıyorlar. Tefsirlerde diyor ki o Ebu Cehil ve aynı kafada olan o müşrik kafadaki o insanlar kim olursa olsun, yani dünyanın başından sonuna kadar iman esaslarını kabul etmeyen, Allah'a isyan eden hangi peygamberin döneminde olursa olsun hiç fark etmez. Gönderilen peygambere inanıp onun yoluna, ona tabi olan hepsi Müslümandır kardeşlerim. Ama bir ayet okuyorsun hocam, innet dine indallahil İslam, Allah katında din İslam'dır. Evet, onlar da Müslüman, onlar da İslam. Hangi dönemde olursa olsun, hangi peygamber ki gönderildi, bir tebliğde bulundu, o onu kabullenen, onu tasdik eden hepsi Müslümandır. Hepsi cennet ehlidir. Ama kim ki kabul etmedi, karşısına durdu Ebu Cehil gibi ve ona onun gibileri, işte onları diyor simalarından tanıyorlar o ashab-ı A'raf ve o galu diyorlar ki şöyle dediler, cehennemlikleri onlara diyorlar. Ma agna ankum cem'ukum ve ma kuntum testekburun. Ne oldu kibirleniyordunuz? Çok böyle çalım satıyordunuz. Efendim çok cemaatiniz, kalabalığınız vardı. Ne oldu sizi kurtaramamış? Bu cehennemde yanıyorsunuz, haliniz nedir dercesine onlara soru soruyorlar. Evet, işin sonu bu. Hatta onlar dünyadayken şöyle diyorlarmış, diğer ayet-i kerimede bakın. اَهَا اُلَٰئِ الَّذ۪ينَ أَقْسَمْتُمْ لَا يَنَالُهُمُ اللّٰهُ بِرَحْمَةٍ. Yani onlar, hani o Ebu, Ebu Cehil kafalılar, Bilal-i Habeş gibi o garip gariban Müslümanlığın İslamiyet'inin ilk döneminde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahip çıkan, onun tebliğ ettiği o iman esaslarına gönülden bağlı olan o güzide ashab-ı kiramın fakir fukaraları için ne diyorlarmış? Bunları mı Allah cennete koyacak? Bunlara mı Allah rahmet edecek? Hem de bunu yeminle söylüyorlarmış dünyadayken. Şimdi onlara bu sözlerini hatırlatıyorlar. Bunlar mı girecek diyorlarmış. Hem de aksamtum, siz yemin ediyordunuz diyor. Böyle diyordunuz. Bak ne oldu haliniz şimdi? Sizin o beğenmediğiniz, tarafına bakmadığınız, belki insan yerine koymadığınız onlar ebedi alemde cennet yurdundalar. Siz buradasınız. Nasıl olacak? Ya onlara soru soruyor. Bunun devamında da kardeşlerim onlara denilecek ki üdhulu, girin bakalım el cennete, cennete hadi bakalım siz de girin.
La hafun aleykum ve la entum tahzanun. Korku yok, mahzun olmak yok. Buna iki değişik şekilde mana verilebiliyor. Ya o Ashab-ı Araf'a denilecek işin sonunda, hadi bakalım siz de girin cennete denilecek ve insanlar iki sınıf oluşacak.